Mantarların vücut yapısı. Ayıp ama bu yaptığın. Yani yatıyordun orada az önce. Az önce yatıyordun orada. Ne oluyor şimdi? Beni mi bekliyorsun kalkmak için? Hadi Maşa git Allah aşkına ya. Vallahi uyuyordu. Şimdi kalktı. Ben anlamadım ki, baştan anlatacağım. Atacağım. Yok, odadan atacağım. Bir saniye atıyorum hemen. Herkese yeniden merhaba. Bu videoda kısa bir süre önce bitirmiş olduğumuz TYT kampının artık denemelerini çözmeye başlıyoruz. Eğer o TYT genel tekrar özetimsi kampı izlemediyseniz ve oradan çalışmadıysanız hemen buradan bu videodan direkt oraya kayarak çalışabilirsiniz. 6 videodan oluşuyor. 6 videoda tüm TYT konularını tamamladığımız bir kamp olmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sizin için hazırlamış olduğum toplamda 6 tane olacak olan TYT denemelerini çözmeye başlayacağız ve hemen birincisiyle başlıyoruz. Birinci soru. Mantarlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi hif ve miselyumlardan oluşur demişiz. İlk şıkta hif ve miselyum mantarlar için bir ayırt edici özelliktir. Bu cümleden direkt onun mantar olduğunu anlayabiliyor olmanız gerekiyor. Ama şunu unutmayın lütfen, ortak değildir. Çünkü maya mantarlarında yoktur. Ama mantarlar için doğrudur tabii ki. Depo polisakkaritleri nişastadır. Direkt yanlış olan budur. Çünkü depo polisakkaritleri glikojen olacak. Bu yüzden de cevabım B olmuş oldu. Devam ediyorum ama moleküler olarak bitkiden çok hayvanlara benzerler. Evet, bunların moleküllerini tek tek incelediğimiz zaman hayvanlara daha yakın olan bir alem olduklarını görüyoruz. Hücre çeperlerine kitin bulundurmaları zaten onlar için hem ortak hem de ayırt edici bir özelliktir. Hatta cıvık mantarların mantar olarak kabul edilmemesinin sebebi zaten işte hücre çeperinin olmaması ve kitine de zaten sahip olmamaları oluyor. Bazı türleri ilaç olacak tabii ki de burası. İlaç üretiminde kullanılır. Bu doğruydu. Cevabımız B olmuş oldu. Şimdi geldim ikinci soruya. Tipik bir prokaryot ve ökaryot hücre için aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır? Selüloz yapılı hücre çeperine sahip olmak, bu ökaryot bir hücre içindir ama tabii yine her ökaryot için değil, sadece bitki hücreler için geçerlidir. Sitozol içerisinde DNA bulundurmak, bu prokaryot hücreler için geçerli bir cümledir. Ökaryotlarda DNA çekirdeğin içerisinde bulunur. Ribozomda protein sentezlemek ise her ikisi için de ortaktır. Çünkü her ikisinde de ribozom var. Her ikisi de RNA kullanarak protein sentezini gerçekleştiriyor. Cevap C. Ama devam ediyorum. Zarlı organelinde ATP üretmek ökaryot için doğrudur. Çünkü prokaryotlarda herhangi bir zarlı organel Bulunmuyor. Büyük besin moleküllerini koful oluşturarak almak, bu endositoz yapmaktır ve bu da gene sadece ökaryotlar için doğru olan bir cümle oldu. Geldim ikinci soruya. Aşağıdaki soy ağacında bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler boyalı olarak verilmiş. Yazmışım şu şöyle bu böyle diye. Buna göre bu özelliğin kalıtımıyla ilgili hangileri doğrudur? Şimdi tek tek bakacağız. Bu tarz size soy ağacı verilir ve orada işte nasıl aktarılır soruları varsa şıklarda Y üzerinde aktarım şıkkı varsa önce onu deneyin. Çünkü onu bulmak diğerlerini bulmaktan daha kolay olduğu için bazen şık daha kolay bir şekilde çıkabiliyor. Şimdi bakıyorum Y kromozomunda çekinik. Zaten çekinik de olsa baskın da olsa Y'deki aktarımda hiçbir değişiklik olmuyor. Şimdi Y üzerinde eğer aktarılıyorsa bu özellik, o zaman babada varsa tüm erkek çocuklarda olmalı. Babada yoksa tüm erkek çocuklarda olmamalı. Şimdi babada var. Erkek çocuklarda var. Evet olmuş. Bu babada yok. Bunun erkek çocuğunda da yok. Evet o zaman bu özellik gerçekten de Y üzerinde aktarılabilen bir özellik olabilir. O zaman hemen 4 olmayanları ne yaptım? Eledim. Şimdi diğer şıklara bakıyorum. Otozomal çekinik olarak kalıtılıyor olabilir. Otozomal çekinik demek taralı olanlara küçük a küçük a demek. Mesela taralı olanlar düz saçlı, taralı olmayanlar kıvırcık saçlı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi taralılara burada o zaman küçük a küçük a yazıyorum. Taralı olmayanlara büyük A boşluk yazıyorum bu durumda. Buradan ne yapıyorum? Taralı olmayanları bulmaya çalışıyorum. Mesela küçük a'lı şu bireyin anne ve babasına da mutlaka küçük a olmalı ki her ikisinden de çekinik gen alsın ve çekinik bir fenotipe sahip olsun. Şu küçük a'lı birey bütün çocuklarına sadece küçük a verebilir. O zaman şuradaki boşluklar bu durumda küçük a şeklinde dolar. Şu aileye geldiğimde ise ailenin ayrıntısını bulamam. Çünkü örnek veriyorum şu birey büyük A'yı diyelim ki bundan aldı. Şu boşluğu bundan dolduracak. Ama ondan şimdi büyük A da gelebilir, küçük A da bilemem. Yani ben bu ailedeki bireylerin genotiplerini bulamıyorum ama hayır bu soy ağacı da yanlıştır gibi bir genelleme de yapamıyorum. Çünkü hani bu bunun çocuğu olamaz ya da bu bunun annesi babası olamaz diyebileceğimiz bir durum yok. O zaman bir de şıklarımda olabilir. Bu durumda bu gitti, cevap bu durumda D çıkacak. Ama yine devam edelim. X kromozomunda çekinik allelle kalıtılıyor olabilir demişim. X kromozomunda çekinik allelle kalıtılmak hani sanki taralılar renk körü, taralı olmayanlar sağlammış gibi düşünüyoruz. Hemen bakalım. X küçük R Y diyeceğim bunlara. Bu durumda taralı olmayanların kadınlarını taşıyıcı kabul edebilirim ya da normal bilmiyoruz çünkü. Ama erkeklerin sağlam olduğu Kesin. Şimdi soy ağacında bir hata var mı diye tek tek bakacağız. Şimdi şu birey Y kromozomunu şundan alır. X'i anneden almak zorunda. Çünkü erkek çocukları X'ini daima anneden alır. O zaman burası ne oldu? Küçük R olmuş oldu. Şu kız çocuk büyük R'yi kesinlikle annesinden alır. Çünkü babada büyük R yok. O zaman demek ki babadan küçük R alacak. Başka bir şansı olmadığı için. Bu durumda bu da ne olmuş oldu? Taşıyıcı olmuş oldu. Sonra buraya geldim. Aynı mantıkla yazıyor. Zaten bu kız çocuğuyla bu kız çocuk arasında bir fark yok. O zaman o da aynısı olacak. O da taşıyıcı olmuş olacak. Şimdi buraya geldiğim zaman buradaki Y kromozomun kesinlikle babadan gelir. Büyük R ise anneden gelecektir. Yani yine burada bir sıkıntı olmadı. Şuraya geldiğimde büyük R kesinlikle babadan gelir. Çünkü babada büyük R dışında verebileceği başka bir şey yok. Ama şu ikinciye geldiğimde ise bu ikincideki küçük R de olabilir, büyük R de. Yani şu annenin bu çocuğa hangisini verdiğini bilemem. Ama soy ağacı yanlıştır diyebileceğim bir durum da yok. Dolayısıyla evet bu özellik bu şekilde aktarılıyor da olabilir. Şimdi bir de neye bakacağız? X kromozomunda baskın aktarıma bakacağız. Hemen ona da bakalım. Baskın aktarım şu anlama geliyor. İşte burada taralıyı sağlam, taralı olmayanı hasta yapmamız gerekiyor. Taralı olmayanları hemen hasta yapıyorum. Bu durumda taralılar da sağlam olacak. Şimdi direkt bakın şuradan hata çıkıyor. Y kromozomu bundan geldi, başka ihtimali yok. O zaman büyük R buradan gelmeli. Burada büyük R yok. Demek ki hasta bir kadının sağlam görüşlü bir erkek çocuğu olamaz. Dolayısıyla bu gitmiş oldu. Cevap zaten D olarak çıkmıştı. Geldim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi sırasında döllenme görülür? Bal arılarında kraliçe arı oluşumu sırasında döllenme görülecektir. Çünkü bal arılarında kraliçe arı yumurta hücresi üretir. Erkek arı sperm üretir. Bu spermle bu yumurta döllenerek bir dişi larva oluşturur. Bu larvayı eğer arı sütüyle beslersek kraliçe arı, polenle beslersek işçi arı oluşur. Yani kraliçe arı döllenme sonucu oluşan bir arıdır. Bu yüzden cevabım A olmuş oldu. Ama devam edelim. Maya mantarının tomurcuklanması. Tomurcuklanma ile üreme bir eşeysiz üremedir ve eşeysiz üreme çeşitlerinde döllenme olmaz. Bakteri çoğalması. Bakteriler bölünerek çoğalır. Bölünerek üreme sırasında herhangi bir döllenme olamaz. Patates yumrusunun toprağa gömülerek yeni bir bitki oluşması bir vejetatif üremedir ve vejetatif üreme sırasında döllenme görülemez. Eğrelti otunun sporlarının yeni bir bitki oluşturması bir sporla üremedir. Sporun yeni bir bitki oluşturma sürecinde bir döllenme görülemez. O zaman bu da gider ve cevabım A olmuş oldu. Beşinci soruya geldim. Aşağıda bir sucul ekosistemde görülen besin zinciri verilmiş. Buna göre besin zinciri ile ilgili hangisi yanlıştır? Balık larvası ikinci tüketici. Şimdi biz bunları sıralayalım. Bir kere fitoplankton biyokütlenin en büyük olduğu ve üretimin yapılacağı üretici grubudur. Dolayısıyla bu birinci trofik düzeydir. Bu bununla beslendiği için ikinci trofik düzey, bu bununla beslendiği için üçüncü trofik düzey, bu bununla beslendiği için dördüncü trofik düzey ve bu bununla beslendiği için beşinci trofik düzey olmuş oldu. Şimdi burada balık larvası ikinci tüketicidir. Balık larvası nerede? Burada. Şimdi burada fitoplanktonla beslenen, üreticiyle beslenen ilk canlımız zooplankton. Zooplanktona birinci tüketici adını veriyorum. Birinci tüketiciyle beslenen balık larvasını ise bu durumda ikinci tüketici demem gerekiyor. O zaman bu doğru olmuş oldu. B. Balık kartallarının burada dokularında biriken zehir miktarı diğerlerinden fazladır. Balık kartallarının trofik düzeyi diğerlerinden daha yüksek olduğu için daha fazla zehirli madde birikimine maruz kalmak zorundadır. O yüzden bu da gitmiş oldu. Zooplankton ikinci trofik düzeydedir. Şimdi burada zooplankton burada ve ikinci trofik düzeyde, ikinci sırada duruyor çünkü o zaman bu da doğrudur. Zooplanktonların azalması durumunda balık larvaları fitoplanktonlarla beslenir. Şimdi eğer zooplanktonları azaltırsak balık larvalarının da sayısı azalır. Niye? Çünkü yemek bulamayan balık larvaları ölecektir. Aman canım, zooplankton olmazsa fitoplankton yesinler. Böyle bir seçenek yok maalesef. Bu şekilde olmuyor. O yüzden balık larvaları aç kalır, fitoplanktonla beslenemez. Yani cevabım D olmuş oldu. E'ye de bakıyorum ama besin zincirinde 5 trofik düzeyi bulunur. Evet bakın 5 sonuncu 5 diye bitiyor. O zaman 5 trofik düzey bulunur. Bu da doğru olmuş oldu. Denememizin son sorusuna geldik. Polipeptitlerle ilgili hangileri doğrudur? Polipeptit dediğimiz şey nedir? N tane amino asitin aralarında peptit bağı oluşturarak tepkimeye girmesi ve bunun sonucunda bir polipeptit ve açığa da N-1 tane su çıkarma olayı diyebiliriz. O zaman bu olay bir dehidrasyon sentezidir. Çünkü küçükler birleşmiş, büyük olmuş ve açığa da su çıkmıştır. İnsanlar sentezinde kullandıkları amino asitlerin bir kısmını dışarıdan hazır alır. Evet, şu amino asitlerden bazılarını esansiyel amino asit diyoruz. Çünkü bunlar insanlar tarafından üretilemeyip dışarıdan hazır alınmak zorunda olan amino asitlerdir. Yani bu da doğrudur. Sentezinde DNA ve RNA görev alır. Evet doğrudur çünkü bu bir proteindir. Proteinlerin nasıl üretileceğinin tarifi DNA'da yazar. Ama DNA çok büyük olduğu için önce üzerindeki tarifi RNA'ya yazdırır. Sonra RNA gider proteinin üretimini gerçekleştirir. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Cevabım da E olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle full net TYT denemelerinin birincisini tamamlamış olduk. Ve umarım buradaki soruları yapabilmiş ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki herhangi bir videoda bu ne olabilir? Bir TYT denemesi ya da AYT kamp olabilir. Çünkü ona da başlıyor olacağız. O zaman bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.